İshak, işittin mi? Mehmed Urban'ı getirmiş, yanına Şehabeddin'i bırakıp öyle gitmiş.
Bilirim. Top dökümhanesi için ne gerekiyorsa yapıyor.
Öyle. Bu şehre döndüğünde o dökümhaneye gidecek, kaldığı yerden devam edecek.
Biz ne edeceğiz peki?
O günü bilmem ama bugün yapılacaklar belli. Şehabeddin'in kaftanının altına gireceksin. Bana uzak, ona yakın olacaksın.
Aman paşam, ben Şahabettin'in yanında ne edeyim?
İshak, benim gözüm kulağım olacaksın. Madem şehzademiz demekle anlamaz, o vakit gelince kendi görsün. Konstantiniye'nin surlarını yıkacak bir topun icat edilemeyeceğini.
Görsün paşam.
Ha Atmaca.
Paşam, acil saraydan çağırıyorlar. Sultanımız sizi görmek diler.